Merhaba sevgili seyirciler, programımızın yeni bölümü için sizlere Bursa'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda İnegöl bölgesindeyiz. Bursa deyince akıllara tarihi güzellikler, coğrafi güzellikler gele dursun. Yemek konusunda da gerçekten iddialı şehirlerden bir tanesi. Konak Pide Döner'deyiz. Bursa'nın bu güzel tarihi dokusunu işletmesine güzelce sindirmiş Talha Bey'in misafiriyiz. Hem bu lezzetli yemekleri tanıyacağız hem de Talha Bey'i. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu güzel mekanı görünce bizler de çok daha iyi olduk. Şimdi sizleri biraz tanıtmak istiyoruz seyircilerimize. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben Talha. Konak Döner Pide işletmesinin sahibiyim. İnegöl'de bu sektörde eskiyiz, mekan olarak yeniyiz. Yaklaşık bir yıldır bu mekanda hizmet veriyoruz. Bu şekilde.
Siz İnegöl bölgesinde uzun yıllardır yaşayan biri olarak bölgeyi gerçekten iyi tanıyan, özümsemiş ve gözlemlemiş birisiniz. Peki bölgede gıda sektöründe nasıl bir açıklık fark ettiniz de bu işletmeyi açmaya ihtiyaç duydunuz?
Yani şöyle İnegöl'de veya Bursa'da, Bursa dediğimiz zaman et döner, İskender'i veya Türk halkının genellikle sevdiği pide zaten. Bu konuda aslında eksiklik demeyelim de yani biz de buradayız diyelim diye girdik. Bu piyasada dediğim gibi hani sektörde eskiyiz zaten biz. Hani yıllardır hizmet veriyoruz. Mekan olarak bazı şeyleri genişlettik, bazı şeylere değer kattık, bazı şeyleri geliştirdik. İnsanlara daha iyi hizmet verebilmek için, daha kaliteli hizmet verebilmek için bu tarihi dokulu bu mekanımızı açtık. Burada insanlara gayet nezih bir ortamımız var. Bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz burada.
Gıda sektörünün gerçekten başarılı olunması için gereken birkaç basamağı var. Siz bunların hepsini başarıyla gerçekleştirmişsiniz. En önemlilerinden biri de dekor ve dış görünüş. Burası gerçekten harika görünüyor. Burayı tasarlarken neler düşündünüz? Şu an kaç kişiye müsaitsiniz? Mekanınızı bize tanıtır mısınız?
Şöyle dediğim gibi az önce de tarihi bir dokusu var buranın. Tekrar restorasyon oldu burada. Ondan sonra bayağı bir uzun süreç aldı bunlar, dekorları vesaire. Hep tarihi bozmadan, çok fazla böyle modern şeylere bulaşmadan, biraz daha salaş, biraz daha tarihi şeyler kullanarak, objelerle bu şekilde devam ettik.
Alan olarak da bir hayli gelişsiniz.
Evet.
Üst katlar, bahçeler. Buraları tanıyalım.
Evet.
Kaç kişi kapasiteniz var? Kaç farklı alanınız var?
Şöyle tarihi binamızın üst katında 30-35 kişilik bir alanımız var. Yaklaşık burada da bir o kadar alanımız var. Yaklaşık işte 70-80 kişilik bir alanımız oluşuyor. Burada toplu gruplara, organizasyonlar, toplantılar vesaire özel günlerde müşterimiz değerlendiriyorlar. Biz de elimizden geldiğince güler yüzümüzle olması gerektiğince hizmetlerimizi veriyoruz burada.
Bursa İnegöl bölgesinde Talha Bey'in misafiriydik. İşini severek yapan, müşteri memnuniyetini her şeyin önüne koyan Talha Bey'e emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Sadece karnınızı değil ruhunuzu da huzurlu bir atmosferde doyurmak istiyorsanız burayı kesinlikle ziyaret etmelisiniz diyoruz. Konak Döner ve Pide'deydik. Bizleri seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.